Adam da sustu. Oturduk şöyle. İki işi var aramızda. O yanı başta, ben bu yanı başlayayım. Oradan bana laf attı. Argoca, bana bak bol paçalı diye. Nasıl cevap vereyim buna? Havada uçtum, ağzına mermi verdim, ona oturdum, bununla namluyu, namluyu vurdum. Kule döndü. Nefes aldırmaz ettim salonu. Nefes aldırmadım. Bitti. Çekildim yerime oturdum.
Film bitti de.
Neticede beni aldılar, şömineye götürdüler. Efendim, buradan salondan çıkınca iki üç silah ayrı patlamaya başladı. Beni mutfağa gittiler. Yanımdaki arkadaşımdan iki kişi bizi götüren, bizi mutfağa sokan. Ondan sonra, onlar evvela bizi mutfağa sokunca onları boşaltmışlar, öyle bizi bıraktılar. Yani orada bir an meselesi. Ağzından kelime çıksa bir cacurda ben onun ağzına boşaltacağım. Öyle bir an.
O zaman firar mı bile
Bir de o zaman kabadayı çarpışıyor şehrin içinde, hiç yenilgiye şeyim yok.
Firar Adana'dan Erzurum'a gibi.
He.
Ölürüm öldürürüm o an. Öyle bir an. Yani onu da gösteriyorum size. Burada şehrin içinde çarpışmadığım kalmadı.
İçeri niye girdirdi?
Rüzgarlarım, rüzgarımdan ürkerlerdi.
Hapishaneye ne diye soktular seni?
İncesu cezaevinde yatıyorum.
Kaç yıl yattın amca?
Yine böyle bir, bakın ben kara bursacılığı sevmem. Yapmam, hayatımda hilal iş yapmadım ben. Kara Bursa, Ecevit hükümeti zamanında. Benzine, benzin var, şartelin kapısı kilitli diyor.
Saklıyorlar.
Lan benzin var, benim arabam yolda kaldı. Niye şartelin kapısı kilitli?
Öyle öyle.
Niye benzinliğin şartelin kapısı kilitli?
Gizliyorlardı.
Kara Bursa.
Satmıyorlardı.
Yatırdım yere hesabını. Ora, babaları da Talas'ın belediye başkanı o an.
O zaman.
İki tane yumruk asıldım, haşat. Efendim, neyse. Bir depoyu bastım, Kayseri Bakkallar Derneği deposu. Bütün Kayseri'yi, Kayseri'nin bakkallarını yüzlerce bakkalı üye oluyor.
Derneğe.
Para veriyorsun üye olmak için. Dernekten de sana çay, şeker, yağ ne gelirse ondan e, alıyor, veriyor dernek, satıyor. Yağ yok. Şeker yok. Lan baktım ki bir tanıdığım bir tanesi de lan dernekte dolanıyor. Kumar evlerinden bilirim.
Hmm.
Lan bu işin içinde bir iş var dedim. Bu azıcık daha araştırdıydım. Kardeşi de yönetimliymiş, abisi de.
Vardım depoyu bastım ki yağ dolu. Meydana yıktım meydana. Cumhuriyet Meydanı'na. Eskiden meydan değildi hükümet binası, valilik.
He.
O eski yıkıldı da sonradan yapıldı o bina. O eski binanın zamanında. otuz tane polis elinde akrep silahlarına. Kalabalığı yararak geliyorlar, bana geliyorlar. Sıçradım tenekelerin üstüne, üç dört teneke üstüne koydum, kamyonu yıktırdım. Depoyu kaldırdım depoda yağ dolu. Karabursa satıyorlar. Bakkalların şeysini bilene kullanıyor dernek. Parasını. Bakkala vereceği beş teneke mi düştü, on teneke mi düştü sevimine vermiyor. Orada karabursa satıyor, sana bir teneke veriyor. Bir teneke aldım diye sevinerek gidiyorsun, bakkalsın. Öyle bir an. Hükümeti yendim be.
Ondan.
Baş